Herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, tüm kağıtlarımı aldım. Şöyle açıyorum. Bugün ne yapıyoruz? Aklımdaki kişiden mesaj var yapacağım. Çünkü ilişkiler çok riske girdi. Belki görmeniz gereken bir nokta vardır ya da kaçırmış olduğunuz bir nokta vardır. Bunu bakalım kağıtlarım size gösterecek mi? Neler söyleyecek? Buna bakmak istiyorum. Şimdi evet, iki tane kağıt seçtim sevgili dostlar. Hangisi sizin daha çok ilginizi çekiyor? Birinci kağıdım, ikinci kağıdım. Hazır mıyız? Birinci kağıdı seçen sevgili dostlar, bakalım size aklımdaki kişiden nasıl bir mesaj var? Aklımdaki kişi şu an mücadele veriyor. Kendi hayatıyla ilgili, sağlığıyla ilgili ve maddiyat gösteriyor. Maddiyat biliyorsunuz ki neyi temsil ediyordu? İşi, borcu, alışı, verişi, bunları temsil ediyordu. Bakalım. Evet. Aileyle ilgili yeni başlangıçlar yapmak üzere. Yani burada şöyle bir durum var. Kendisi iyi bir aile kurmak istiyor veya ailedeki huzursuzluğu gidermek istiyor. Bunun içinde mücadele veriyor olarak göstermiş sevgili dostlar. O zaman burada ne yapıyoruz? Öncelikle siz sevilmemiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bunun için önce bir kendinizi sevmeniz gerekiyor. Çünkü aklımdaki kişinin size olan mesajı ne biliyor musunuz? Ben senin için mücadele verdim. Ben iyi bir aile için mücadele verdim. Lütfen bu mücadelemi gör ve artık sen beni organize et. Yani şöyle diyor. Bekleme, her şeyi benden bekleme. Birazcık da sen yap, sen organize et ve yaşanılan sorunları bana aksetme. Ailesiyle, arkadaşlarıyla veya arkadaşınla veya işinle ilgili sorunları hep benim halletmemi bekleme şeklinde konuşuyor. Çünkü üzerindeki sorumluluk ona şu an ağır gelmiş. Sinirleri gergin sevgili dostlar. Burada biraz sıkıntı var ve aklımdaki kişi diyor ki benim evet ruh halim biraz karışık. Bana espritüel bir şekilde yaklaş. Yani benim yapmış olduğum bazı şeyleri çok ciddiye alıp bana çemkirme. Benimle kavga etme. Bakın çok önemli noktalar veriyor aslında. Aklımdaki kişinin size vermiş olduğu mesaj burada çok önemli sevgili dostlar. Ciddiye alma. Hemen ayrılalım. Hemen şüpheler, hemen kuruntular. Buna girmeyelim. Her şeyi ince ince didiklemeyelim.
E, aklımdaki kişiyle ilgili kusur aramayalım. Zaten seviyorsun aklımdaki kişiyi. Neden kusur arıyorsun? Neden takıntı yap- yaptın? Neden işte e, ona bakıyor mu, buna bakıyor mu? İşte gözü takılmış, hemen beni aldatma sistemine girdi diye düşünmenin bir anlamı var mı sevgili dostlar? Bakın bu düzgün giden bir durumu sekteye uğratır. Huzurlu olan bir yuvayı veya huzurlu olan bir beraberliği ne yapacaktır? Huzursuz hale getirecektir. Çünkü gerçekliği yok. Şimdi gerçekliği olmayan bir olaya da kendinizi inandırıp gerçekmiş gibi konuştuğunuz andan itibaren ortada inanılmaz çok fazla dedikodular dönecektir. Bunları öncelikle önlememiz gerekiyor. Bunu yapmayalım lütfen. Aklımdaki kişinin mesajını çok ciddiye alalım ve hemen kendimize dönelim. Bakın hemen dedikodu çıktı. Burada bu yaşanılan dedikodu evet sizi zora sokacaktır. Enerjini düşürecektir. Pozitif enerji etrafınıza yaydığınız andan itibaren aklımdaki kişiyle ilişkinizde de toparlanma olacaktır. Lütfen her şeyi zora sokmayın. Çünkü hem siz çalışırken hem aklımdaki kişi çalışırken, hani çalışmıyorsanız bile saatleriniz huzursuz geçecektir. O zaman ne yapıyoruz? Aklımdaki kişinin mesajını dikkate alıyoruz ve huzura merhaba diyoruz. Ne dersiniz sevgili dostlar? Evet, birinci kağıdımızın mesajı buydu. Bakalım ikinci kağıdımız bize neler söyleyecek. Evet, ikinci kağıdımızda şu an despot, kendi konumunu koruyan bir aklımdaki kişi bulunuyor. Bakalım, evet, çekelim. Biraz zor sevgili dostlar. Aklımdaki kişiden gelecek olan e, mesaj, değişim mesajı biraz kendi hayatına yönelik olarak hareket etmeyi e, seviyor. Burada sizin de biraz değişmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Yani evet, problemler var, hep ben çekiyorum, ben yıprandım konumuna girmeyin lütfen sevgili dostlar. Bu çok önemli. Aynı zamanda burada sevgili dostlar bir sıkıntı var. <coughs> Çok özür dilerim. Ayrılık arifesinde gibisiniz. Şimdi burada aklımdaki kişinin aslında size vermek istediği mesaj şu.
Biraz değişim. Bundan korkma. Kendi içine çekilip üzülme. Yeter ki beraberliğimizin ilerlemesinde bu değişimler çok çok önemli. Ben değişip bilgi ediniyorsam sen de değişmelisin. Oturup üzülmemelisin. Bakın bu çok önemli sevgili dostlar. Enerjini kapatıyorsun, içine kapanıyorsun, sorunları düşünüyorsun, kendini yıpratıyorsun, ilişkini yıpratmışsın. Kopuş dönemindesin olarak gösteriyor. Ama aklımdaki kişi burada üzülmüyor, biliyor musunuz? Sürekli değişiyor, sürekli değişiyor. Evet, devam ediyoruz kağıtlarımızı çekmeye sevgili dostlar. Bakalım. Evet, şimdi korkularınla da aynı zamanda yüzleşiyorsun. Bu çok önemli sevgili dostlar. Korkusuzca ilerleyeceksin. Bak, bu değişime kendini kapatmazsan başarı seninle beraber söz konusu olacaktır. Yani ne diyor kağıdım? Sen korkma. Değişime, her şeye açık ol. Sakin ol. Şu an aklımdaki kişiyi tam net olarak kaybetmiş değilsin diyor. Bak, bu çok önemli sevgili dostlar. Aklımdaki kişiyi kaybetmiş değilsin. Devam ediyoruz. Çok önemli bir mesaj var mı? Evet, harikasınız. Öncelikle şifalanmaya doğru ilerleyeceksiniz. Lütfen hem kendi sağlığına, sinirine dikkat et. Ruhen almış olduğun yarayı hemen toparla. Birazcık da kendi kendine ruhen zarar görmüşsün, zarar vermişsin. Hemen toparlanıyoruz sevgili dostlar. Güzel bir e, ne diyor? Şifa çok yakında. Bakın, okumanızı da istiyorum. Bu çok önemli. Ne yapmanız gerekmiş olduğunu gösteriyor burada. Aklımdaki kişi size diyor ki benim dediğim sistemde ilerleyip kendini kenara çekmezsen ve adımlarını bana göre atarsan, kendine bakarsan başarı senden yana. Daha hayatında başka birisi yok. Şu an o da bocalıyor aslında sevgili dostlar. Tam net bitmiş değil. Aklımdaki kişinin mesajı, lütfen dikkate alalım ve hemen toparlayalım. Sakın ola ki kavgaya ve tartışmaya girmeyelim. Sen öyle yaptın, ben böyle yaptım dediğiniz andan itibaren kim haklı kim haksız artık önemli değil. İnsanları değiştiremiyoruz. Olduğu gibi kabul ediyoruz ve hemen şifalanıyoruz.